Müdür bey, müdür bey. İl Başkan Yardımcısı şikayetçi. Lütfen. Yürü. Yürü. Yunus arkadaş. Satılmış. Hemen alınmış. Ben satılmışım.
Ben sana satılmış demedim.
İndir elini. İndir elini. Ben Ben
Arkanda devletin gücünü alıp böyle konuşuyorsun ya. Allah var benim arkamda. Allah.
Esas Allah benim arkamda.
Göreceğiz bakalım
Götürün arkadaşım. Götürün şunu.
Haklı söyleyenleri böyle yapıyorsunuz ya. Allah'ın laneti zalimlerin üzerinedir, bunu bilesiniz. Allah'ın laneti zalimlerin üzerinedir, bunu bilesiniz.
İnsanları birbirine düşürmek için elinden geleni yapıyorlar.